Geliyor yaklaşmakta olan kanalına hoş geldiniz. Kurtları seviyor musunuz bilmiyorum ama ben çok seviyorum. Özellikle kurt adamları oldum olası vampirlerden daha çok sevmişimdir. Şimdi de oyun sektöründe pek önemsenmemiş bu kurt adamlara odaklanan bir oyun var. Adı Werewolf the Apocalypse Earthblood. Sizler de benim gibi kurt adamları seviyorsanız çok bekletmeden Werewolf the Apocalypse Earthblood inceleme videomuza GO tarzıyla geçelim. Werewolf the Apocalypse Earthblood oyunu geçtiğimiz yıl olan 2021'de yayınlandı. Yayıncılığını Nacon, geliştiriciliğini ise Cyanide yaptı. Oyuncular arasında çokça beğenilen bir oyun olmadı arkadaşlar. Benim kendi kişisel görüşüm olarak ise eksileri olmasına rağmen beğendiğim bir oyun oldu. Çünkü bu oyunun yaptığı en iyi olay kurt adam formu olan Crinos'tayken düşmanlarınızı parçalayıp onların içinden geçmek çok zevkli. Kurt adamlığı buram buram tadıyorsunuz. Oyunun konusuna değinecek olursam Endron adındaki bir şirketin doğayı ağılayarak doğayı yok etmeye çalıştığını görüyoruz. Biz Garou savaşçısı olarak bu Endron adlı şirketin kötü amaçlarını durdurmaya çalışıyoruz. Bu arada ilk deneyişimizde eşimizi ve sürümüzde bulunan arkadaşımızı yitiriyoruz. Olaylar ilerledikçe de çok fazla yakınımızı, arkadaşımızı yitiriyoruz. Ben öyküyü ve öykü işlenişini beğendim. Kahal Flynn karakterini de çokça beğenip sevdim. Oyunda kullanabileceğimiz 3 formumuz var. Birincisi insan olan Kahal Flynn, ikincisi kurt olduğumuz Lupus, üçüncüsü ise kurt adam olduğumuz Crinos. Bu üç formumuzu da yer yer kullanıyoruz. Düşmanları alt etmek için iki seçeneğimiz var. Ya gizlice onları alt edip yolumuzda ilerleriz ya da Crinos formumuza geçip hepsini eze eze geçeriz. Oyundaki gizlilik olayı kimi yerlerde oyunun akışından dolayı işlevsiz olsa da gizlice gidip düşmanları alt edebileceğiniz çokça da yer bulunmakta arkadaşlar. Gizli giderken Kahal olarak insanları sinsice arkalarından indirebiliyoruz ya da elimizdeki arbalet yardımıyla onları mıhlayabiliyoruz. Bunları yapabileceğimiz düşman çeşitleri sınırlı. İri yapılı kapı gibi düşmanları ne sinsice öldürebiliyoruz ne de arbalet yardımıyla öldürmemiz pek mümkün değil arkadaşlar. Arbalet ile öldürmeye kalkarsak da 4-5 oka gereksinimimiz var. O ana gelene dek doğrusu ayırt edilip açığa çıkıyoruz. O durumdan sonra kudurup Crinos olmak dışında yapabileceğimiz bir olay kalmıyor. Düşmanların daha çok gelmemesi için kapıları sabotaj ettiğimiz durumlar var. Ancak bu sabotajlar bir işe yaramıyor. Düşmanlar o kapıların ardından yine de geliyor. Bu büyük bir eksi arkadaşlar. Oyunda bunu çözememişler bir türlü. Bir öteki eksisi ise benim gözümde animasyonlarıdır arkadaşlar. Crinos'ken herkesi pençeleyip katletmek çok güzel ancak bitirme animasyonlarında ya da düşmanları öldürürken ben kol gibi 3-5 uzvun kopmasını görmek isterdim. Bu oyuna daha bir gerçekçilik katardı. Grafikler konusunda ise ortalama bir iş çıkarıyor. Öyle aman aman bir grafikleri yok. Grafikleri biraz olsun günümüze daha yakın sağlamak içinse arkadaşlar önceki videolarımda da anlattığım Reshade programı yardımıyla çok daha doygun renkler ve görüntüye sahip olabiliyorum. Üstelik ücretsiz bir biçimde indirip kurabiliyorsunuz. Hem oynanış olsun hem de grafik olsun diye takıntısı olan arkadaşların eski oyunları oynaması da bu program sayesinde kolaylaşır. Reshade programını gerçekten kullanın, pişman olmayacaksınızdır.
Bölüm sonundaki patronları keserken Crinos'un tüm özelliklerini kullanıyorsunuz. Yetenek ağacımızın olmasıyla birlikte 3 formumuzu da gerektikçe güçlendiriyoruz. Bu oyun oynamayı düşünüyorsanız ya da oynuyorsanız özellikle Crinos formunuzun tüm yetenek ağacını açmayı unutmayınız. Gerçekten düşmanlarınızı katledeceğiniz zaman çok işe yarıyor o yetenekler. Düşman çeşitliliği sınırlı sayıda arkadaşlar. Oyun ilerledikçe o düşmanlara da enjekte edilen sıvılar sayesinde o düşmanlar dönüşüm geçirip biraz daha zorlu oluyorlar. Onun yanı sıra yaptığımız konuşmaları etki etmemiz çok sınırlı arkadaşlar. Öykünün gidişatını çok etkilediğini söyleyemem. Bir tek son görevdeki seçimimizde ya arkadaşlarını kurtar ya da öcünü al biçiminde bir seçim yaptırıyor. Orada en çok ayrımı görüyorsunuz. Ben bu oyunu 3 kere bitirdim. 3. bitirişimde de yine zevk aldım. Ancak artık bitsin diye de biraz söylendim arkadaşlar. Gerçekten piyasada olan başka böyle kurt adam oyunu var mı bilmiyorum. Ancak benim için en iyi kurt adam oyunu şimdilik bu. Oyunun ortalama oyun süresi 6,5 saat civarı sürüyor. Müzikleri de sizi yer yer gaza getirip oyunun içine daha çok çekiyor diyebilirim. Werewolf the Apocalypse Earthblood ilk çıktığında yalnızca Epic Games'te bulunuyordu. O zamanki fiyatı 300 küsür civarındaydı. İndirimle ve Epic kuponlarıyla 180 TL civarına almıştım ki ardından bir baktım Steam'deki Deluxe fiyatı 127 TL civarı, hemen iade ettim etmesine de benim Epic kuponu boşu boşuna yalan olmuş oldu. İndirimlerde de Steam'de Deluxe paketi 80 TL civarına düşüyor arkadaşlar. Şu dönemde yeni çıkan her türlü oyunun 300-500 TL civar bandında olduğunu ve hatta daha da yüksek fiyatlarda çıkış yapıp bindirim yediklerini gördüğümüzden dolayı bu oyuna 80 TL şu anki ekonomiden dolayı verilebilir duruyor. Söylediğim gibi ben bu oyunu 3 kere bitirdim. Her türlü güçlük seçeneğini de denedim. En güç modda 3 kez oyunu bitirdim. Güçlüğü yer yer sizi zorluyor gibi olsa da genel anlamda güçlüğünü beğendim. Werewolf the Apocalypse Earthblood oyunu ile ilgili diyeceklerim bu kadar. Şimdi GY oyun değerlendirmemize geçelim. Werewolf the Apocalypse Earthblood artıları: öyküsü ilgi çekici, 3 forma dönüşüp hepsinin ayrı özelliğinin olması, müzikleri güzel, kurt adamlığı güzel yansıtması, grafiklerin ve sinematiklerin yeterli olması, oyunun 6,5 saat civarı sürmesi. Werewolf the Apocalypse Earthblood eksileri: animasyonları yavan duruyor. Bir yerden sonra hep aynı görevleri yapıyoruz hissiyatı var. Konuşmalardaki mimikler aşırı yapay duruyor. Sabotaj edilecek alanın sabotaj edildiği durumlarda bile kapıların çalışır halde düşmanların içeri girmesi durumu, bu büyük bir eksi. Dediğim gibi düşman çeşitliliğinin az olması. GYO değerlendirmemizin sonucunda Werewolf the Apocalypse Earthblood oyunu beklentiye girme değerlendirmesini alıyor. Kurt adamlara ilginiz ya da merakınız varsa indirimlerde alıp deneyebilirsiniz. Beklentiye girmeden gayet size iyi vakit geçirteceğinden de eminim. Yeni videolarımızdan anında haber almak için kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayınız. Daha çok kişiye ulaşmamız için de beğenip yorum atıp sevdiklerinizle paylaşmayı da esirgemezseniz sevinirim. Başka bir videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.